Evet. Men Türk Alimi Profesör Doktor Necati Demir, Türk halklarının asırları, ortak tarihiyle bağlı çok sayıda ilmi tetkikatlar olup bardım. 200'den artık asarım naşredildi. 21 oktyabr 1989 yıl Özbek tili mokomni olgan kündür. Bu vesile bilen bütün Özbekistanlı kardeşlerimin bayramını köngülden tebrik ederim. Özbek tili Türk tillerinin en önemli kollarından bir tanesidir. Hatta bütün Türk lehçelerinin kaynağıdır da denilebilir. Çünkü Köktürk döneminden sonra Özbek tilinin atası Karahanlıca çok uzun süre yazı dili olarak kaldı. Divan-ı Lügat-ı Türk, Kutadgu Bilig, Atabetül Hakaik gibi çok önemli eserler Özbek tilinin atası ile vücut buldu. Şimdi Özbek dilinin en önemli eserlerinden Ebulgazı Bahadır Han'ın Şecere-i Türki'yi, Türkiye Türkçesine aktardım Şecere-i Türk'ün soykütüğü olarak. Yine Satuk Buğra Han tezkireleri Özbek Türkçesiyle. Yine Ebulgazı Bahadır Han'ın Şecere-i Terakimesi. Ama asıl önemli olan Oğuzname'nin Kazan nüshası Özbek tiliyle yazılmış idi ve çok eski bir Özbek tili ve çok kıymetli bir eser. O yüzden çok önemli. Oğuzname'nin bazı nüshaları da yine Özbek tilinin ile kaleme alınmış. Dolayısıyla Özbek dili bizim için çok önemli bir alan olarak değerlendiriyorum. Tekrar bütün Özbekli kardeşlerime selam ve saygılarımı sunuyorum.